Hepinize merhaba. Bugün de konu olarak yine Selenium, Java Selenium JUnit'te Windowhandle başlığını işleyeceğiz. Bununla ilgili kodlarımız GitHub'da Selenium JUnit hesabında bulabilirsiniz. Şimdi Windowhandle konusu pencere arası geçiş. Bu elimizdeki bu sitede pencere arası geçişi işleyeceğiz. Örneğin bu butona bastığımızda bir yeni pencere açılıyor. Gerçek durumlarda bir sayfada sağ klik yaparak o sayfayla ilgili yeni bir pencereye geçiş yapabiliyoruz menülerde. Burada da bir simülasyonu var. Bunu butonla gerçekleştiriliyor. Butona basınca yeni bir pencere açılıyor. Burada farklı elementlerin, menülerin olduğunu düşünün. Burada işlem yapacağız. Bu geçiş nasıl olacak? Çünkü otomasyon testlerimiz ilk başladığında ilk açılan pencerededir driver ve burayı görür. Bundan sonra açılan pencereleri driver göremez. Bunu sağlamak için bizim ona komut verip geçiş yaptırmamız gerekiyor. Yani şu pencereden bu pencereye bir komutla geçebilir driver. Aksi halde bu pencerede yaptığınız locate'lerle ilgili işlemlerin hiçbirini görmez. Hata verir. Bu işlemi işte nasıl yapacağımıza bakacağız. Şimdi class'ımızı açalım. Bir pencereden diğerine geçişi işleyelim. Selenium JUnit 12. ders. Windowhandle dedim. Ve extent report yine var burada. Ekliyoruz. Test metodumuzu oluşturuyoruz. Ve başlıyoruz. Şimdi ilk olarak Demoka sitesine gideceğiz. Burada bu linki alalım. Driver get şu siteye git. Demoka'ya git dedik. Sonra importumuzu yapalım. Extends ile testbase'den Driver manage timeout klasik bu artık. Implicit wait'imizi atalım. 15 saniye. Burada hemen extent report'umuza da başlayalım. Extent test info olarak girelim. Testin başladığını yazdıktan sonra ilk adımı yapalım. Neydi ilk adım? Kullanıcı Demoka sitesine gider. Kullanıcı Demoka sitesine gitti. Sonra bu siteye gittik. Bu siteye gidince ilk olarak bu sayfanın, her sayfanın bir handle değeri var. Yani ID kimlik numarası gibi. Ben yeni bir pencere açtığımda bu pencerenin bir kimlik numarası, handle değeri var. Bu handle değerleriyle bir işlem yaparım. Dolayısıyla sayfalar arası geçişte de bu geçişi o handle değerini vererek gerçekleştiririm. Yani bizim işte TC kimlik numaramız gibi her bireyin nasıl kendine özel handle değeri varsa aynı şekilde pencerelerde de handle değeri vardır ve biz bunu alırız. Şimdi driver'la bu handle değerini almamız gerekiyor. Get window handles. Bakın şimdi iki tane değer var burada. Handles ve handle. Handles alırsan diyor, IntelliJ'nin güzelliği bize onun hangi class eleman olduğunu gösteriyor. Onu hangi bir kabın içine atabileceğimizi gösteriyor. Bir setten oluşan variable'ın içine atabiliriz bunu. Handles. Handles'a string. Biz bir tane pencerenin, şu an elimizdeki tek pencerenin handle'ını alacağız. Demoka sitesinin. Dolayısıyla şunu seçip string yapıyoruz bunu. Şimdi bunu yazdım. Main page handle diyelim. Bunu string'e atadık. Elimizde ilk pencerenin handle değeri var. Sonra kullanıcı burada ne yapıyordu? New tab butonuna basacaktı. Ondan sonra pencere açılıyor. O zaman onu yazalım.
New Tab butonuna basar. Dolayısıyla bizim o New Tab butonunu locate'ini alarak buraya göstermemiz gerekiyor. Bu arada söyleyeyim, bu Chrome'un menülerinin bu şekilde kaydırmalı olması hiç hoş olmamış. Ben şahsen beğenmedim. İşlemi zorlaştırıyor. Bütün menüler aynı anda çıkması varken. Evet, tab buton ID'si var. Bize zorluk çıkarıyor. Google neden böyle bir şey yapmış onu anlamadım. Driver find element by ID veriyorum. Onunla new butonunu locate etmiş oldum. Evet, bu bizden istenen buna basmaktı. Bastık. Sonra yeni bir pencere açılıyor. Şimdi manuelde bakalım. Şu yok. Şimdi bu şekilde karşımıza gelecek. Biz buna basınca bu pencere açılacak. Fakat bunun önümüze açılmış olması demek driver'ın direkt buraya geçiş yapıp bize işlem hakkı vereceği anlamına gelmiyor. Bizim driver'ımız hala da şu arkadaki pencerede kalacak. Bizim bu ön tarafa gelmemiz lazım. Şimdi onu gerçekleştiriyoruz. Nasıl yapacağız onu? Yeni pencereye geçiş işlemi. Şimdi bunun için yine az önce gösterdiğim window handle komutuna geliyoruz. Burada handles var. Burada çoğunluk olduğuna göre demek ki bu bir set birden fazla pencerenin handle'ını alıyor. Yani şu anki açıkta olan pencerelerin handle'ını alıyor. Bunu da bir sete aktarıyor. IntelliJ bunu bize gösteriyor. Bunu unutsak bile, diyelim ki onu görmedik, unuttuk. Ya ben bunu neyin içine atacaktım? Şöyle deneyebiliriz. Hepsini window handles diye bir kaba atarım. Hiçbir şey bilmiyorsak direkt string'i yazarım ben. Bütün de variable'larda ben string'i yazarım unuttuysam. Zaten IntelliJ tekrar bana gösterecek bunu. Üstüne gelirim. Bana zaten gösteriyor. Diyor ki bu string değildi. Sen set'i string'i koymaya çalışıyorsun. Bu set olacak. Ben de hemen bunu burada set'e çeviririm. Ve bu şekilde unutsam bile, az önceki uyarıyı görmesem bile Variable'ımı doğru kabın içine yerleştirdim. Evet. Şimdi burada neyi aldık? Bütün pencerelerin handle değerleri alındı. Bu setin içinde. Şimdi bu handle değeriyle geçiş yapacağım. Nasıl geçiş yapacağım? Bu handle'ın içine seçme yapmam lazım. Şimdi seçiyorum. For'la yapalım. Index kullanmayalım. For. Şu handle değerimiz neydi bizim? Ya, variable. Veri tipi bunun string'ti. Dolayısıyla demek ki setin de string. Ben bir string'e atacağım bu değerlere. Hangi değerleri? Window handles. Bunları tek tek alacağım. Her bir setin içindeki eleman gelecek. Şu handle'ın içine tek tek for döngüsüne girip kontrol edecek. Neyi kontrol edeceğim? If handle equals ne main page handle'a eşit ise bu eşitse işlem mantığı bize ters gelir. Neden? Çünkü biz eşit olmayan bir pencere geçmek istiyoruz. Yani ikinci pencereyi gördüğünde, ilk pencereyi gördüğünde bir işlem yapma demek oluyor. Eşit değilse şu işlemi yap. Driver switch to window. Bakın yine orada IntelliJ bize gösterdi window'u. String bir tane değer verilecek diyor buraya. Bu değerde hangi değer? Buraya atanması gereken değer bizim şuradaki handle değerimiz. Çünkü şöyle düşünün. Birinci for'da setin içinde setteki elemanlar sıralı. Sıralı olduğu için önce birinci pencerenin elemanını alıyor. For içine ilk önce birinci pencerenin elemanı geliyor. Buraya bakıyor. Handle değeri birinci pencere eşit mi? Eşit. Çünkü ilk eleman. O zaman şu şart tutmuyor. Değil olacak. O zaman burayı yapmıyor.
Sonra ikinci eleman, zaten iki tane penceremiz var. Şunun içinde ikinci eleman for döngüsünün içine giriyor. Şu değere bakıyor. İlk pencereyle eşit mi? Değil. Şu şart değil şartı tutuyor. O zaman değiştir. Neye değiştir? Handle'a değiştir. İkinci pencereye, şuna, şurada ikinci, şu an bu variable'ın içinde ikinci pencerenin handle değeri var. Bununla değiştir. Şuna değil, buna değiştir. İkinciye değiştir. Bu komutu veriyoruz. Sonra da şunu da kullanıcıya yeni açılan pencereye geçiş yaptı diyelim. Şurada şu butona bastığında yazalım. Bastı. Şimdi yeni pencereye geçiş yaptı. Burada yeni pencereye geçiş yaptığını nasıl doğrulayabiliriz? Bakın burada bir text koymuş. URL'den doğrulanabilir sample diye uzantısı var. Oradan yani şu URL alıp buradan doğrulayabiliriz. Sample'dan doğrulayabiliriz. Biz bu sample'a bakalım. Şu text görünüyor mu orada? Bundan alalım. Bunun da ID'si var. Kullanıcı şunu yazalım. Metninin göründüğünü doğrular. Elementin locate'ini ID ile alıyorum. Ve diyorum ki bu text'in görünürlüğü is display doğru. Yani text görünüyor manasına geliyor. Bunu aynı zamanda text'le de yapabilirdik. URL ile yaptığımız gibi. Yani expected bir text oluştururuz. Ona da şu metni koyarız. Sonra da text'e deriz ki get text, yani bu locate'in text'ini actual'a atarız. Locate'den aldığımız text'i, şu locate'den aldığımız text'i actual'ın içine atarım. Sonra assert equals'la bunu test ederim. Expected ile actual birbirine aynı mı? Sonra bunu yine rapora yazarım. Bunları değiştireyim. Tek tıklayarak yapayım. Göründüğünü doğruladı. Tamam. Sonra buradan buradayken tekrar bu tarafa geçelim. Sol tarafa. İlk pencereye, main page'e geçelim. Bunun için ne gerekiyor? Yine ilk pencereye geçmek için şu for döngüsüne ihtiyacımız var mı? Hayır, yok. Çünkü şu an iki tane değerimiz var. Birinci değer şu an içinde bulunduğumuz pencere. Şurası. Zaten driver burada. Biz ilk başta buranın handle değerini almıştık zaten. Dolayısıyla şurada main page'in driver değerini almıştık. Burada bir elimizde değer var. Ben şu komutun içine driver switch to değiştir pencereyi dersem, içine de birinci pencerenin değerini versem zaten ilk pencereye dönmüş olacağım. Dolayısıyla onu diyorum ben de. Switch to window ilk pencere main page'ti handle'ı. Main page'e geç dedim. Bu kadar yaptım. Sonra da extent reportlarımızla kapatalım. Kullanıcı ilk pencereye geçti diyelim. Ve testi bitirelim. Bu geçişler biraz hızlı olabilir. Onun için şu geçişlerde bir thread sleep atalım gözle görmek için.
İşlemin olduğunu görmek için yapıyorum bunu. Şöyle. Evet. Şimdi çalıştırıyorum. Hatamız varsa kodlarımızda düzeltme yapacağız. Evet. New tab butonuna bastı. İkinci pencereye geçti. Tekrar birinci pencereye geldi. Ve kapattı. Test pass oldu. Hatamız yokmuş. Extent reportumuzda bakalım. Evet, çıkarmış. Bu şekilde raporumuz da hazır. Test başladı. Siteye gitti. Butona bastı. Pencereye geçti. Metni doğruladı. İlk pencere geçti ve test bitti. Bu şekilde raporumuzda görüntülemiş olduk. Bir başka konuyla tekrar karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.